Bir parçayı üretmenin torna tezgahlarında yapılan mekanik işlemden daha geleneksel bir yolu olabilir mi? Bir metal iş parçası alınır, fazlalıklar kesilir ve sonuç elde edilir. Her şey güzel görünüyor, ancak bu süreç oldukça zaman alıcıdır ve çok fazla malzeme atık olarak kaybedilir. Daha modern bir şeye, örneğin eklemeli imalat teknolojilerine, additive manufacturing başvurabilirsiniz. Fakat burada da her şey o kadar parlak değildir. Çünkü parçaların üretim hızı genellikle geleneksel işleme yöntemlerinden bile geri kalır ve beraberinde birçok farklı sorunu da getirir. Ancak parçaları neredeyse üretim atıklarından elde etmenin bir yolu vardır. Bu noktada oldukça eski bir teknoloji olan toz metalurjisi yardımımıza yetişir. Bu teknolojinin özü şudur. İnce metal tozları, toz veya granül şeklinde gelecekteki parçanın kalıbına dökülür. Toz, presleme sonrası parçanın hacmini dolduracak kadar eklenir. Daha sonra kalıp titreştirilerek toz tanecikleri eşit biçimde dağılır ve kalıbın içine bir piston, punson yerleştirilir. Bu piston tozu sıkıştırır ve yoğunlaştırır. Bu teknolojinin dikkat çekici özelliği, ham maddenin toz formundaki metalin diğer üretimlerin atıklarından elde edilmesidir. Artan metal parçaları ve talaşlar kırıcıya, öğütücüye yüklenir ve un gibi ince toz haline getirilir. Toz elde etmenin ikinci bir yöntemi de, ergimiş metalin bir yüzeye dökülüp sıçraması sonucu oluşan küçük damlacıklardır. Bu damlacıklar katılaşarak presleme için kullanılabilecek taneciklere dönüşür. Presleme süreci sırasında da neredeyse hiç atık oluşmaz. Çünkü tüm toz kullanılır. Uygulanan basınca bağlı olarak farklı malzemelerden ve farklı gözeneklilik derecelerine sahip parçalar üretilebilir. Bazı alanlarda yüksek gözeneklilik gereklidir. Örneğin çeşitli difüzörler, filtrasyon elemanları veya otomobil fren balataları gibi. Preslemeden sonra metal parça fırına gönderilir ve ısıl işlem uygulanır. Toz tanecikleri birbirine kaynamaya başlar ancak karışmazlar. Böylece istenilen şekle, gözenekliliğe ve neredeyse sıfır atığa sahip parçalar elde edilir. Tabii ki bazı dezavantajlar da vardır. Süreci izlerken fark edebileceğiniz üzere parçaların şekli üzerinde ciddi sınırlamalar bulunur. Tozun pistonla kalıpta sıkıştırılabilmesi için şeklin oldukça basit olması gerekir. Ayrıca bu yöntem yalnızca seri üretim için uygundur. Yani aynı parçadan çok sayıda üretim yapılacağı durumlarda verimlidir.